Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Elazığ'da sis ve pus etkili olmaya devam ediyor. Kent merkezinde yer yer yoğunlaşan sis, görüş mesafesini bazı bölgelerde on metreye kadar düşürdü. Yüksek kesimlerde ise görüş mesafesi üç metreye kadar indi. Özellikle Harput çevresinde oluşan sis denizi drone ile görüntülendi. Ortaya çıkan kartpostallık manzaralar, sisin Elazığ'ın doğal güzelliklerini bir kez daha gözler önüne serdi. Sisli hava koşullarının bölge genelinde bir süre daha etkili olması bekleniyor.